Go-kart pistindeyiz. Zamana karşı yarışacaksınız. Her biriniz üç tur atacaksınız. En kısa zamanı yakalayan puanı alacak. İşte günün heyecanlı görevi başlıyor. Abi ya. Son spin çok günahtı ya.
Çok fazla özgüvenden kaynaklı bir hataydı. İkinci turda da spin attım işin kötüsü. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Bir anda böyle döndürmeyip böyle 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 yaparak dönmek birazcık daha kolay oluyor.
Doğru mudur? Sen bana hep hızlan diyebilirsin.
Tamam.
Ben hızlı severim.
Koltuğu kırdım. Çok heyecanlıyım. Ama e, daha önceki go-kart deneyimlerimden başarılı olabileceğimi düşünüyorum.
Hadi Begüm! Nasıl geçti peki?
Güzeldi bence, fena bir iş çıkarmadım. Asya'ya da güveniyorum.
Baba yine hızlı giriyor, yine hızlı giriyor.
Emre yavaş yavaş sakin.
Aferin Emre, aferin Emre. Çok hızlı bir turdu.
Çok, ben de farkındayım. Mükemmel başlamıştı ama olmadı ya.
Bir de ikinci turun çok hızlıydı.
Evet.
Sanki kurtaracak gibi.
Bakalım ya inşallah.
Hadi bakalım. Bana sorarsanız inanılmaz yarışlardı, inanılmaz performanslardı. Her şey vardı. Spinler vardı, yoldan çıkmalar, detayları ve daha fazlası bu akşam.